Hepinize merhabalar. Bugün önümde kocaman bir et parçası görüyorsunuz. Bunun artık ne olduğunu birçoğunuz biliyordur. Bu antrikot. Dana etinin en güzel kısmıdır. Etlerin padişahıdır, kralıdır. Az önce kasabımdan aldım geldim eti. Dinlendirme aşamasına geçeceğim. Bu noktada da kanalda daha önceden yayınladığım bir ıslak dinlendirme videosu vardı. Bu konuda çok fazla soru geliyor. İzlemeyen arkadaşlar için sağ üst köşeye o videoyu bırakıyorum. Islak dinlendirmeyi oradan izleyebilirsiniz. Bunun dışında evde dry age yapılır mı sorusu yine çok gelen sorulardan bir tanesi. Evde dry age yapmanın aslında birkaç yolu var. Ama bazı riskler var. Eti bozma ihtimalleri var. Normal şartlarda dry age dediğimiz kuru dinlendirme. Kuru dinlendirme özel dolaplarda yapılıyor. Sıcaklığı sıfır ila iki derece arasında nem oranı ve içeride hava sirkülasyonuna ihtiyacı olan dolaplar. E, bu tür özel dolaplarda etin dışında bir ince bir e, kabuk tabaka oluşturuluyor. O kabuk tabaka etin içini koruyor. Bu şekilde ortalamada yirmi sekiz gün dinlendiriliyor etler. Genelde steakhouse'larda dry age yani kuru dinlendirilmiş etler satılır. Dinlendirmenin ete ne kattığını, neden eti dinlendirmemiz gerektiğini, kurban etiyle normal e, kasaptan aldığımız etler arasındaki farkın ne olduğunu anlattığım bir videom daha vardı. Ben onu da sağ üst köşeye koyayım. Dileyen arkadaşlar oradan bilgi sahibi olsunlar. Toplamı altı kilo sekiz yüz gram geldi bunun. Bunu ölçecek bir tartım yok. Bu bayağı ağır geliyor. Benim evde şöyle basit bir tartım var. bir kilo altı yüz elli gram geldi bu. Bu parçayı bundan direkt kestim zaten. Bu bunun etiydi. Bunu da ayrı bir deney için ayırdım. Yani beş kilo iki yüz gramlık bir etimiz var burada. Bu beş kilo iki yüz gramlık eti bugün biz farklı bir sistemle dry age yapacağız. Umai Dry Bags diye bir marka var. Bu Amerika'da satılıyor. Türkiye'de falan satışı yok. Bana da bir takipçi kardeşim getirdi. Sağ olsun, teşekkür ediyorum kendine de. Fiyatları açıkçası biraz pahalı. Bakın içinden bu şekilde üç tane poşet çıkıyor. Bunlar poşet derken aslında gerçekten plastik poşet gibi. Ama aslına bakarsanız bunun farklı bir teknolojisi var. Şu iki tane fazlalığı alıyorum. Ben bugün bir tanesini kullanacağım. Şimdi bu poşetin olayını anlatayım size. Bizim şunlar bildiğiniz vakum poşetlerimiz. Baktığın zaman ikisi de plastik gibi duruyor. Aralarında şöyle, bu daha mat, bu daha parlak.
Ama bu poşetin şöyle bir özelliği var. İçeride biriken sıvıyı dışarı atıyor. Dışarıdan bakteri girmesini engelliyor. Böyle enteresan bir poşet. Aslına bakarsanız bir kılıf. Bunun içine etimizi koyduğumuz zaman bu poşet ete yapıştığı sürece o eti bir şekilde koruyor ve dışının aynı o özel yapım binlerce dolarlık dolaplardaki gibi kurumasını sağlıyor. Evde şu ana kadar hani özel bir tesisat ge- gerektirmeden yapılabilen en kolay yöntem bu. Şu kafa kısmını poşetin katladım şöyle. Buralara sıvı değerse vakumda yapışması zor oluyor diye. Şimdi burada eti mümkün olduğu kadar başka bir şeye temas ettirmeden, hatta elinizi sürmeden ve dışını da kurulamadan. Normalde biliyorsunuz bunlara koyarken biz kuruluyoruz dışını. Bunda poşet daha iyi yapışabilsin diye dışını kurulamadan koyuyoruz. Etimi alıyorum. Bunun içine yerleştiriyorum. Poşetimin içine etimi koydum. Şimdi bu dediğim gibi normal vakum poşetleriyle karıştırılmaması lazım. Bundaki sistem, teknoloji farklı. Bununla yaptığımız zaman ıslak dinlendirme oluyor. Bu özel poşetle yaptığımız zaman kuru dinlendirme. Ben bugün aynı antrikotun şu kısmından kestiğim parçasını da ıslak dinlendirme yapacağım. İkisini de aynı gün vakumlayacağım. Aynı şekilde aynı yan yana dolaba koyacağım. yirmi sekiz günün veya artık kaç gün dinlendirirsek sonunda bir dilim bundan bir dilim bundan bir test videosu çekeriz. Evet, şimdi geldik vakum işlemine. Bu işlemin yapılabilmesi için şöyle bir malzeme var. Bu non-woven malzeme vardır. Böyle ben şimdi tekstille alakalı olduğum için non-woven dediğimiz malzeme bence bu. Bu öyle tahmin ediyorum. İşte hava girişini buradan sağlıyor. Bununla sağlıyor. Şöyle bir kısmına koyuyorsunuz. Bunu vakum çemberinin şu kısmına yerleştiriyorsunuz. Poşetler pahalı olduğu için gözüm gibi bakıyorum. Yani şu, şu poşet aşağı yukarı altmış yetmiş liralara geliyor arkadaşlar. Pahalı bir şey. Normal şartlarda dry age aslında bizim ülkemizde gerçekten fazlasıyla lüks. Sebebine gelince zaten antrikot pahalı. Şimdi bu dry age yapabilmeniz için birazcık kaliteli bir antrikot olması lazım. Ben bayağı bir zamandan beri Kasabıma söyledim. Şu an böyle bir ayarda bir antrikot denk gelince de yapmak istedim. Bizim ülkemizde antrikot pahalı. Bir de dry age doğal olarak zaten adı üstünde kuruyor et. Kuruduğu için bir sıvı kaybediyor. Onun dışında e, dış katmanı olduğu gibi zaten göreceğiz videonun sonunda. Böyle siyah kuru bir tabaka oluşuyor. O tabakayı yiyemiyorsunuz. O tabakayı kazımak gerekiyor. Oradan da fire aşağı yukarı yüzde otuz kırka yakın firesi var bu etin. O yüzden de küçük parçalarla bunu yapmanızı tavsiye etmem. Etiniz ne kadar büyükse o kadar az fire verirsiniz. Normal şartlarda steakhouse'larda, dolaplarda yapıldığı zaman bunu kemikle beraber dinlendirirler. Bu sistemde kemikli dinlendirme mümkün değil. Çünkü poşeti delme vesaire gibi ihtimaller olduğu için kemikli olarak dinlendiremiyoruz etimizi bu şekilde. Dolayısıyla bir tık daha hani normalde o kemiğin olduğu yer e, steakhouse'larda avant olmuş oluyor. O kemik de bir yerde korumuş oluyor eti. Ama evde yaptığınız zaman böyle bir şansınız yok. Yani maliyetli bir işlem mi? Evet, fazlasıyla maliyetli bir işlem. Ama kanalda çok soran vardı. Bir görelim, beraber test edelim, tecrübe edelim istedim. Şu az önce gösterdiğim bandı tam şurada kilidin üzerine gelecek gibi koydum. Şimdi vakuma başlıyorum. Evet. Şöyle kilidine attık. Gördüğünüz gibi bunun üzerine. Ben ne olur ne olmaz diye bir kilit daha atacağım. Bakın. Şurası bol kaldı değil mi? Diğerinde olsa bu bizim için bir problemdi. Ama bunda önemli olan şu poşetin birbirine yapışık olması. Yani bu poşetin bir şekilde etle temas etmesi önemli olan. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra bizim için hiçbir problem yok. Ben şimdi yani o vakum şunun şundan dolayı hava kaçırıyor. Ama bir sıkıntı değil. Yani diğeriyle karıştırmıyoruz. Etim bu şekilde artık buzdolabının sıfır derece bölmesine girmeye uygun hale geldi. Şimdi bunu bir kenara alalım. Hemen şunu da vakumlayalım. Etimiz böyle bir et. Bunu da bunun içine koyuyorum şimdi. Bakın bu daha kuvvetli, daha sert bir poşet. Vakum poşeti. Bunu da buna vakumluyorum.
Gördüğünüz gibi her yerini sardı. Kilidi atıyorum. Bunda bundaki gibi bir gevşeme olmaz, olamaz. Olursa etiniz bozulur. Bakın bu bu şekilde sıkı sıkı sarmak zorunda. Hiçbir yerinde hava kalmayacak. Normal şartlarda et dinlendirme işlemi sıfır ile dört derece arasında yapılabilir. Benim mesela sıfır derece bölmem hiçbir zaman sıfırı göstermiyor. yüzde doksan bir derece, bazen iki derecelere bile çıktığı oluyor. Buzdolabının alt kısmı dört derecedir. Bu altı yedi derecelere çıkıyor. Minimum düşmemiz gereken sıcaklık dört derece. Eğer buzdolabınız altı yedi derecelere çıkıyorsa burada problem olur. Etiniz bozulabilir. O yüzden de buzdolabının alt kısmında dinlendirmeyi ben tavsiye etmiyorum. E, etiniz bozulursa da benden bilmeyin. Şimdi bunu aldık. Bakın bu kendini saldı ama hiç sıkıntı yok. Bu şekilde etimi şimdi buzdolabına kaldırıyorum artık. Şöyle bir etiketi var. Bu etiketi üzerine yapıştırıyorum. Bugün ayın yirmi beşi. yirmi beşinden itibaren artık bir ay sonra falan aşağı yukarı açarız bunu. Şu an Ramazan ayındayız. Bayramdan sonraya denk gelecek muhtemelen. Aynı eti hem ıslak hem kuru dinlendirilmiş şekilde buzdolabıma kaldırıyorum artık. Bir ay sonra görüşmek üzere. yirmi beş Mayıs'ta yapmıştık. Bugün on üç Haziran. Hemen hemen on dokuz gün oldu. Islak dinlenen bu durumda. Ama kuru dinlenene bakın nasıl oldu. Taş gibi. Yani gayet başarılı gidiyor. Her yeri iyice kurudu. Ben bunu nasıl yaptım? Altına şöyle bir ızgara koydum arkadaşlar. Çünkü ilk günlerde bunu bu şekilde bıraktım ızgarasız. E, sular şu altta birikti. Üstü kurudu, altı kurumadı. Bu sefer ben bu şekilde ters çevirdim bunu. Altına da bunu koymak zorunda kaldım. Yani öyle bir şey aklıma geldi. E, altı bu şekilde biraz boşluk kalırsa bakın hiçbir su falan yok. Vakumda on dokuz günden beri halen daha her yerinden düzgün sarılmış vaziyette. O gün poşeti sarmıştık ama söylemiştim çok önemli olmadığını. Şu an gevşek şekilde duruyor poşetimiz. Ama işlem devam ediyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Nasip olursa yirmi beş Haziran benim doğum günüm. Kendime doğum günü hediyesi yapıyorum bunu. Bir aylık bir et olarak size bu etten birkaç video çekeceğim inşallah. Şu eti hatırladınız mı? Bir ay önce başladık bu maceraya. YouTube Türkiye'de de ilk defa olduğunu düşünüyorum. Ben daha önce hiç rastlamadım. İsterseniz hadi gelin artık yakından bakalım. Bir ay önce ne kadar tarttığımızı inanın hatırlamıyorum. Şöyle bir bakalım.
Bunu hatırlarsanız aynı antrikotun iki parçasıydı. O zaman e, ne kadar bilmiyorum ama şu an bin altı yüz altmış üç gram geliyor. Bunda hiçbir kayıp olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu ıslak dinlendirme yapmıştık. Hatta ben o günden sonra hiç ellemedim diyebilirim yani. Bu şu an otuz üç gün oldu. otuz üç gündür bu şekilde ıslak dinlendirme yapıyorum. Hiç ellemedim bu eti. Diğer tarafta da şöyle dry age olan var. Bakın dışı şu an bayağı kurudu. Hani şu anki kilosu nedir açıkçası onu da bilmiyorum ama benim bu tartım onu tartmaya yetmeyebilir. Evet. Şu haliyle tartım yetmiyor. Biraz sonra ikiye bölüp tartarız. Gidiyor. Bakın bu bir ay geçmesine rağmen hala iyice sarmış vaziyette. Bu gördüğünüz gibi gevşek, bazı yerleri yapışmış halde. Normalde yirmi beş Mayıs'ta başlamışım. yirmi beş Haziran'da kendi doğum günümde bunu kesecektim ama o gün denk getiremedim. Şu an itibariyle bugün yirmi dokuz Haziran ben bu videoyu çekerken, yani hemen hemen otuz dört günlük olmuş bu et. Şimdi artık poşeti açalım. Poşetler tek kullanımlık. Bir daha bir daha kullanma şansınız yok. Bakın arkadaşlar ne olmuş et. Dışı tamamen kurumuş. Bakın şu an bariz şekilde sert, görüyor musunuz? İçi yumuşak ama dışında bildiğiniz kabuk gibi. Bakalım içi ne alemde. Şöyle bismillah diyorum. Ortadan kesiyorum. Bakın içi ne durumda? İçi gayet güzel durumda. Gayet de güzel bir antrikot. Bakın arkadaşlar. Dışı böyle. İçi gayet güzel. Şöyle gördüğünüz gibi dışları kurudu. İçleri hala taze. Şimdi bu haliyle bir tartmayı deneyeyim. Bakalım ne kadar kayıp olduğunu merak ediyorum. Bu kısım iki bin dört yüz yirmi geldi. Bu da bin dokuz yüz kırk dört geldi. Bu etin biliyorsunuz firesi oluyor. Yani bu şu dıştaki kısım yenmiyor. Bu kısmı ayıklamamız gerekiyor. Ben şimdi şöyle bir güzel bir steak ayırayım şuradan. Bakın. Harika bir antrikot. Ya bu yağ dağılımı yoksa dry age birazcık ziyan arkadaşlar. Çünkü suyunu kaybettiği için et yağ kalıyor içerisinde. Ee, yağsız bir etse eğer çok lezzetini alamayabilirsiniz. Şimdi artık bu dışındaki bütün bu katmanları temizlememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bütün eti temizledim. Bayağı da bir artık çıktı. Yani Kala kala elimizde şunlar kaldı. Ben şöyle dört tane kalınca steak yaptım kendime. Bir tane de şöyle büyük bir parça belki başka türlü değerlendirirsem diye steak haline kesmedim bunu da. Şunları da bir tartalım, toplam ne gelecek? iki bin yirmi üç geldi bu. bin beş yüz on beş aşağı yukarı üç buçuk kilo dersek yani aşağı yukarı yüzde otuzlara falan gibi geliyor tahmin ediyorum. Yani yüzde otuza yakın rakamlara denk geliyor. Bu kadar fire verdi. Dediğim gibi ıslak dinlenmiş bir etim var. Bundan bir dilimle bundan bir dilimi size söz vermiştim. Bunu yapacağım ama bu videoda değil. Başka bir videoda. Gelelim. Bu etleri nasıl muhafaza edeceğiz? Mesela ben şimdi hemen tüketmeyeceğim bunları. Nasıl muhafaza ederiz kısmına. Evet arkadaşlar, ortalığı toparladım. Şimdi ne yaptım? Şöyle büyük parçayı ve bu steakleri vakum poşetlerine vakumladım. Şu kalan artıklar da az buz değil, hemen hemen bir kiloya yakın artık çıktı. Bu haliyle isterseniz mesela hemen tüketecekseniz zaten tüketebilirsiniz ama on güne kadar tüketmek istiyorsanız bunu hiç dondurmadan buzdolabınızın sıfır derece bölmesinde bir on günde ıslak şekilde dinlendirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama sıfır iki derece bölmesi, yani ekstra cold dediğim kısım özellikle yaz aylarında buzdolabının kapağı kapanıp açıldıkça derece yükseliyor, etleriniz bozulur arkadaşlar. Bunu peşinden söyleyeyim. Yani buzdolabınızın soğutma gücünün biraz kuvvetli olması gerekiyor. Onu peşin peşin söyleyeyim size. Eğer uzun süre yemeyecekseniz, yani önümüzdeki on gün içerisinde tüketmeyecekseniz artık etleriniz dinlendi. Şu an yumuşaklığını bir daha kaybetmez. Bunları derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Şu parçayla alakalı daha önce bu parçaların steakhouse'larda burger etine karıştırıldığını duymuştum. Açıkçası bilmiyorum, hani sağlık açısından bir zararı var mı? Bunu bilen arkadaşlar lütfen yazsınlar. Mutlaka izleyicilerimiz arasında bu konuyla ilgili bilgili kişiler vardır. Bu konuda bilgi sahibi olan arkadaşlar lütfen yazsınlar. Daha önce ben bunu bir videoda izlemiştim. Bu parçaları steakhouse burger yapmıştık ya hani. İzlemeyen arkadaşlar bu arada sağ üst köşeden izlesin. O burger kıymasının içine çekiyorlardı ve çok da lezzetli olduğunu söylüyorlardı. Ben bunu bir süre bekleteceğim. Sizden cevap bekleyeceğim. Ee, olmazsa bir denemek istiyorum açıkçası. Bunları kıyma olarak çekip bir steak burger yapmak istiyorum. Valla elimden geldiği kadar bilgilendirmeye çalıştım. Bir şeyi atlamamaya gayret ettim ama her şeye rağmen unuttuğum, atladığım bir şey varsa lütfen aşağı mesaj olarak yazın. Ee, sorularınızı zaten cevaplıyorum. Elimden geldiği kadar herkesin mesajlarına cevap vermeye çalışıyorum. Etimizi ilk e, andan itibaren aldık, poşetledik, dinlendirdik. otuz dört günlük dinlenmiş etlerimiz var şu an. Ben de evde ilk defa kuru dinlendirme yaptım. Dolapsız şekilde e, yapılabilecek çok fazla sistem yok. Bazıları var ama biraz riskli. Hani şu tuzla falan izlemişsinizdir siz de.
O aslında kasapların eskiden beri yaptığı bir sistemdir ama böyle otuz dört günlere çıkabileceğinizi düşünmüyorum ben. Standart dolaplarda, özel dolaplarda çıkarsınız. Dolapsız şekilde en kolay, en risksiz et dinlendirme şekli bu. Bana bu poşetleri Amerika'dan bir takipçim getirdiğini söylemiştim. Serkan Nalbant kardeşime çok teşekkür ediyorum buradan. İnşallah faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.